Videoda geldik. Evet, bu videomuzda beraber Necdet'le birlikte parkur yapacağız. İkimiz de Amerikan olduk yalnız.
Hayır, öldüm.
Evet arkadaşlar, bugün parkur yapacağız. Kazanan bir VL'yi alır challenge. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım.
Lan. Yanlış.
Necdet gel kanka. Anan kanka, dur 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 dur. Allah cezanı versin. Necdet buradan başla kanka. Dur, Necdet dur şimdi orada. Dur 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 dur. Dur.
Ne yapayım?
Evet, 3, 2, 1 başla. Başla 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 başla.
Merhaba.
Aa, nasıl lan?
Ya sinek gibi.
Beni geçti çocuk. Ana.
Aa, köpek balığı.
Necdet iyi oynuyor. Necdet parkurlarda iyi.
Köpek balığı gebertiyor.
Deseniz oğlum.
Bilmiyor muydun?
Oğlum ben o sadece geri itiyor diye biliyorum.
Hayır. Ya respawn point almamışım. Ta en başa döndüm. Böyle eğlencesine yapayım zaten.
Sen Necdet geçtin mi bayağı?
Öldü ne?
Aa, Necdet öldün mü sen? Lan respawn almamışım.
Evet, ben de almadım.
Respawn point.
Tamam, şimdi aldım.
Çok kötü. Sıçtık. Ben en gerideyim yani.
Necdet gidiyor.
Bir şey varmış öyle.
Yaşar. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar. Yaşar.
Bu ne?
Yaşar. Yaşar'a bak. Nasıl bir yaşar? Öf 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 koçum.
Aa, götten bir atlayış.
Antrenör olduğu için.
Bana öğreten Muti koyu.
Ulan tam zamanıydı değil mi?
Lan nasıl öldüm ben orada?
Saygılar.
Saygılı istiyorum.
Lan ne yapıyorsun?
Zaten her ona 30 bin gönderiyorum. Hadi.
Evet arkadaşlar.
O bana gönder, o bana gönderir.
Hayır, ben nasıl öldüm?
Evet, bir geçemedik.
Öldü. E ben boya VL
Sen neredesin?
Hayda.
gönderiyorum.
Ya orada mısın?
Evet.
Nereye gitti lan?
Oha, ben seni geçmişim.
Ne yaptın lan öyle? Geri gidiyorum.
Tamam. Tamam.
Ya kaç metre?
Evet şu an Necdet.
Anan. Oh.
Necdet bayağı ileride.
Necdet şu an suda.
Necdet bayağı ileride.
Necdet geri gidiyor.
Necdet 3. kademede.
Ha, tamam.
Hemen Necdet kazandı.
Büyük ihtimal.
O VL'yi ikinize vereceğim.
VL derseniz <laughs> Necdet birinciye. Yapacak bir şey yok.
Of, çok iyi geçmiştim.
O VL'yi ben kendi videolarıma harcayacağım.
Kanalım var mı ki?
Var.
Var.
Hangisi? İsmi ne?
MLF.
O tekte bildim.
Link atarım sana.
Ha. Hayır ha.
Anlamıyorum ki buradan.
Evet arkadaşlar.
Konuştuk ya.
Onlar şuraya geçsin de.
Hadi.
Hop.
Hemen yapıyorsun.
Hadi ama. O kadar zor değil ki. Allah, kayıyoruz ya.
Yok.
İnternetine sokayım.
Senin tut.
Hayda. Normal bak, insan gibi. İnsan gibi.
Hemen hisset.
Heh. Abi ne yapıyorsun abla? Abla abla. Var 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 var.
Var var.
Evet. Lan nasıl geçemedik?
Yarım saattir çıkıyorum.
La biz geçmiştik.
Hemen benimkiler de baksana. Nerede lan? Kanka bloklara geldi.
Ah.
Geçiyor orayı şu an.
Oha.
Pinbalı gören var mı? Ben oradayım.
Oha.
Evet.
Evet, soru soruyorsun.
Götten bacaklı bir şekilde ilerliyoruz.
Evet. Evet.
Bize ne yapayım, çıktın mı?
Kanka yes be.
Yok,
Geçti.
hayır.
İçeri cevap verdi, oraya geçti.
Oha. Geçti abi. Şurada
Yok.
Ha, tekte buldum lan.
Oha, daha oraya geçti.
Hemen gidelim.
Au.
Sinek geliyor bakabilir.
Ha, dakikada bir.
Ben onların hep sinek geliyor. Oraya geliyorum böyle.
Evet, sinek gelip. Aa, tam üstüne kaldı.
Evet abi. Ben ona mı odaklanayım şey mi?
Neyse işte. Tam öyle.
Gördüm değil mi? Oha,
Ama sen niye hatırlamıyorsun?
Abi çok zor şey.
Al.
Ömer sen onu nasıl geçtin lan?
Ne?
Neredesin ki? Gel gel.
Evet. Evet.
Üstüne bak.
Ah.
Hayda.
Gel ya.
Biz çok kötüyüz lan bu parkur işinde. Tövbe estağfurullah, çok sinir oldum.
Bir saniye.
50 saat geçemeyeceğim burayı şimdi.
Oha bitiriyor.
Lan abi oraya 50 kere sürüyor mu?
Abi şuraya çok bug var ya.
Lan bitiriyor bitiriyor.
Biliyorum burada çok bir parkur var ya.
Sen bana parkur mu oynuyorsun?
Gerçekten de onu bilmiyorum.
Orası bir şey gibi, redman gibi. Ana az önceki şey. Ömer bir yer var bak, buraya bir gelsen var ya ben delirsin de.
Tövbe.
Buraya. Gelsen oraya var ya oraya.
Var mı?
Yok.
Önce ben buradayım. Baba, odaklandım.
Alta.
Totoş.
Nerede lan bu?
Ne bayağı yukarımda.
Ne?
Aa yakında.
Ben çektim. Ben
Evet, başardık sonunda.
Evet. Kanka lavları yapalım.
Küçülterek.
Az kaldı lavlara gelmek.
Nasıl?
Oğlum ne yapalım? Biz buraya gittik ya.
Ha doğru geçti abi. Hadi
Troll yazıyor burada değil mi?
Evet evet.
Ben de orada bir şey vardım. Troll yazıyormuş. Öleceğiz. Oğlum yok ya şurada. Nereden gidiyoruz lan? Ha şurada.
Hayda.
Nasıl orada?
Çok değişik bir parkur.
Oha. Nasıl tanımıyor ki?
Böyle parkura hiç gitmemiştim.
Necdet bir yere takıldı.
İlk defa gidiyorum.
Necdet bir yere takıldı.
Parkurda hiç oynamadım hayatımda.
Oha, Necdet takıldı.
Yok ya. Yok lan.
Geçti mi?
Geçti.
Orada
Kanka oradan geçin işte ya. Basit.
bak orada şey var.
Bir şey var orada.
Bir diken var.
Lan şu dikenleri nasıl oldu?
Geç.
Eymen sen neredesin?
Diken var orada.
Nerede ki var ya?
Ya karanlığın altında işte.
Ya oradan zıplayıp mı geçeceğim?
Necdet karanlıklarda mı?
Kanka çok kötü bir yer.
Ay Necdet'i gördüm.
Gördün? Çok kötü bir yer orası var. Aa geçti.
Aa ben ghost dedim.
Geçti.
Yapamam lan ghost dedim.
Ben de gaz dedim demin.
Nasıl oldu lan? Necdet geçti kanka oraya ver.
Abi şimdi bak. Nerede bu?
Necdet geçti oraya.
Bitirdim.
Bitti mi?
Bitti mi?
Evet, temiz bölüm
Abi bir tane yapmış.
Evet, kazanan Necdet.
Çocuğun velesini ver lan.
Herkes res çeksin.
Çocuğun velesini ver lan.
Şimdi bir dünyaya gidiyoruz.
Çocuğun velesini ver lan.
Vereceğim. Vereceğim bunu böyle.
Vermeyecekmiş.
Şerefsiz ben o kadar baktım.
Velesini vermeyecek.
Eymen niye vermiyorsun, çocuk adil kazandı.
Vereceğim.
İyi.
Oyun bittiğinde vereceğim.
Vermeyecek Allah Allah.
Ay video bittiğinde sana verirsin tekrar.
Bir de vermeyeceğim.
Borç olarak. Ben sana sonra ederim.
Bak sonra veremeyecek.
Gördün mü? Sana vermeyeceğim.
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz?
Sana vermeyeceğim ama.
Necdet'in bana
EYMDN 33333.
What the E, M, D, N, 3, 3, 3, 3.
Hangisi lan bu?
Geldi.
Bir tane daha üç vardı.
333.333.
33.000.
Bir tane de üç var.
He bir tane daha varmış.
<laughs> Bu ne pis.
Bakayım.
Evet arkadaşlar. Necdet Veres'ine kavuştu. Her videonun olduğu gibi bu videonun da sonuna geldik. VL Challenge Parkur'un bir videonun sonuna geldik. Evet, hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.